İyi günler arkadaşlar. Yapı metrajı ve maliyeti dersi 10. hafta anlatımına hoş geldiniz. Hatırlayacağınız gibi bugüne kadarki derslerimizde sizlere bir bina yapısındaki ince imalatlardan temel metraj teşkil edebilecek, yani diğer metrajlara referans oluşturabilecek metrajları anlatmıştık ve uygulamalarını yapmıştık. Bugünkü dersimizde kaba inşaat imalatlarının metrajlarını anlatmaya ve bunların uygulamalarını yapmaya başlayacağız. Kaba inşaat deyince arkadaşlar hangi imalatlar aklımıza geldiğini hatırlayalım. 10. hafta dersimiz kalıp, demir ve beton imalatları aklımıza geliyor. Günümüzde inşaat mühendislerinin yapıların betonarme ve statiklerini çözerken kullanmış oldukları bilgisayar paket programları çözümün sonunda buradaki kalıp, demir ve beton miktarlarını vermektedirler. Ve yine bazı teknik eleman arkadaşlarımız bilgisayar programlarının verdiği bu sonuçlara itibar ederek kaba inşaat metrajlarını yapmaktan imtina etmektedirler. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Çünkü bilgisayar bir makinadır. Makina kendisine verilmiş olan veriler ne kadar doğruysa o da o kadar doğru sonuçlar verecektir. Doğru veriler verilmesi karmaşık projelerde de mümkün değildir. Bundan dolayı hassas metrajları yine elle yapmak durumundayız. Bunu yaparken de yine sizlere daha önce vermiş olduğumuz tip projenin paftalarından faydalanacağız. Bugünkü dersimizde beton metrajını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Beton metrajını yaparken Betonun birimi metreküp. Tabi beton teknolojisi dersinde mutlaka görmüşsünüzdür. Betonları da yine kendi içinde sınıflandırıyoruz arkadaşlar. Demirsiz betonlar, betonarme betonları gibi bir sınıflandırma vardı. Burada bizim çıkaracağımız metrajlar betonarme betonu metrajları olacak. <clears throat> Ama demirsiz betonlarda da yine birim metreküp olacağı için aynı nitelikte metrajı yapmak mümkün. Kullanacağımız paftalar betonarme projesinin paftaları olacak. Bu paftalarda kullanacağımız adresler betonarme projesinde elemanlara verilmiş olan adresler olacak. Bildiğiniz gibi betonarme projelerinde taşıyıcı elemanlara isimler veriliyor arkadaşlar. Örneğin temele T001, kirişe K101, kolona S101, döşemeye döşeme 101, 103 gibi isimler veriliyor. Biz de burada metraj yaparken bu isimleri alarak adreslerimizi tespit edeceğiz. Mimari projedeki gibi yön ve mahal adreslerini burada kullanmayacağız. Çünkü projelerin irdelenmesi, incelenmesi elemanların isimleriyle daha kolay olacaktır. Betonarme betonlarının hesapları yapılırken betonarme betonları bildiğiniz gibi kalıpların içine dökülüyor arkadaşlar. O zaman burada elemanların kesitleri, uzunlukları dikkate alınacak. Yani kalıbın hacmi bize betonumuzun miktarını ne yapacak? Verecek. Metraj sayfamızı yine beton metrajında yapım metraj cetvelini kullanıyoruz. Üst bilgilerimizi dolduruyoruz. İnşaatın adı Konya Teknik Üniversitesi.
Rektör konutu inşaatı. İmalatın cinsi temel C25 betonu. Nereden okuduk bunu? Elimizdeki projeden okuduk. Ne yazıyor burada arkadaşlar? <clears throat> Temel aplikasyon planı, beton sınıfı neymiş? C25. <clears throat> Poz numarası, siz devam ediyorsunuz arkadaşlar. YFZ 007 ya da 8 neyse. Sizde var bu. Sayfa numarası da yine sizde var. Sizlere daha önce fotokopi olarak vermiş olduğumuz projemizi önümüze alıyoruz. Öncelikle bu projemizi inceliyoruz. Projemizdeki temel bir sürekli temel olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sürekli temel deyince aks boyunca oluşturulmuş kirişler. Bu aksların kesişim noktalarında da genellikle kolonlardan ibaret bir temel. Kirişler arasında da yine ne var? Boşluklar var. Yani dolgu yapacağımız kısımlar var. Tabii sürekli temelleri hesaplarken temellerin sürekliliklerine de ne yapmamız gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bakın sürekli temeller devam ediyor arkadaşlar. Proje biraz karmaşık gibi gelebilir. Bunu birlikte çözeceğiz. Projeye nasıl bakıyorduk? Yazısının olduğu yerden bakıyorduk. O zaman bu şekilde çeviriyoruz ve ne ismi verilmiş? TKB ismi verilmiş arkadaşlar. Bu betonarme elemanlara. TKB en küçük TKB, yani TKB 1'i bulmaya çalışalım beraber.
03, 04, 01. Evet. Şu TKB 01. Gördüğünüz gibi. Kesitimiz neymiş? Yanında yazıyor zaten arkadaşlar. 80'e 50'ymiş. <clears throat> Yani genişliği 80, yüksekliği 50. Biz de uzunluğunu buradan hesaplayacağız. Tabii bunu yaparken arkadaşlar belli noktalardan duvarda yapmış olduğumuz gibi kirişimizi kesmek zorundayız. <clears throat> Dolayısıyla bu kesim noktalarına da dikkat edeceğiz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şuradan kesiyorum ben. Arkadaşlar <clears throat> bu temel çok karmaşık olduğu için buna sınıfta belki çözmemiz kolay olurdu ama sizinle bu nitelikte uzaktan bu projeyi çözmekte zorlanacağımızı düşünüyorum. Daha basit bir temel planı yaparak Sizin kafanızı çok fazla karıştırmadan basit bir temel planının beton metrajını çıkararak size örneği gösteriyorum. Şöyle bir temel planı alalım arkadaşlar. Siz burada videoyu çevirip çevirip inceleyerek bu planı çözebilirsiniz. Yine bu da bir temel planı arkadaşlar. Bu daha sade olmuş dikkat ederseniz. <clears throat> Boyutları 150 100 diyor. Yani 1 metre genişliğinde 50 santim yüksekliğinde bir temel TKB 2 3 diye gidiyor arkadaşlar. Duvarlarda olduğumuz gibi keselim demiştim ben. Şuradan kesiyorum. Bunu da buradan kesiyorum arkadaşlar. O zaman yazıyorum. Sıra numarası 1 TKB 01 02 03, yani tümünü almış olacağız. Birimi metreküp, benzeri 1, N 1, boy arkadaşlar hesaplayalım. Tamamı 16 metre. 16 metreden 160 santim çıkarıyoruz. 14,40. Yükseklik kesitten bakıyoruz arkadaşlar. Ya da içinde de yazıyor 0,50. Ne yaptık? Şurayı hesapladık. Sıra numarası 2. TKB 4, TKB 5. Onu da şuradan keselim arkadaşlar. TKB 04 05 birimi metreküp, benzeri 1, N 0,70, boy 5,40 9,45 artı 70 10-15. Yükseklik 0,50. Bunu da hallettik. TKB sıra numarası 3. TKB 6 06 07 08 birimi metreküp. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Onu da şuradan kesiyoruz. Yani şunu alacağız. Benzeri bir N 0,80 boy 14,40, pardon 14,40 değil 16 16 eksi 50 15,5 16 eksi 50 15. Boy 15, yükseklik 0,50. Onu da hallettik. 0,8. TKB 09 10. 10. O da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birimi metreküp. Benzeri bir N 0,80 boy 11,80. 11,80 artı 30. 12 10. Şurası 20. Şurası 10. Yükseklik 0,50. Burayı da hallettik.
TKB 11 12 arkadaşlar. Şurası. Şuradan kesiyoruz. 5 TKB 11 12 metreküp benzeri 1 N 0.70 boy 2.20 2.90 2.90 3 10 6 10 yükseklik 0.50. TKB 13 13 14 ikisi aynı arkadaşlar. Benzeri kullanacağız. TKB 13 14 metreküp benzeri 2 N 0.70 boy 3.60 yükseklik 0.50. Bunları da hallettik arkadaşlar. TKB 15 metreküp benzeri 1 boy 0.70 N 0.70 boy 2.20 yükseklik 0.50. TKB 16 birimi metreküp benzeri 1 0.70 3.20 0.50. TKB 17, 18, 19 boydan boya alıyoruz arkadaşlar. Metreküp benzeri 1 0.80 boy 12 10 yükseklik 0.50. Burayı da aldık.
TKB 42, 43, 44 kalmış. Burada bir numara atlaması olmuş. Bizim sorunumuz değil. Bu projecinin sorunu. Projeci burada iyi zıplamış arkadaşlar. Biz proje okuduğumuza göre biz şu anda betonarmeyi analiz etmiyoruz. Metraja bakıyoruz. O zaman ne isim verdilerse aynen yazıyoruz. 42, 43, 44. Yani şurası. Uzunluğunu metreküp 0,70 n, boyunu hesaplayalım arkadaşlar. Toplam boyumuz 16. 16'dan 50 50 1 yok 15. 0,50. O zaman burayı da hesapladık. Ve böylelikle bu basit projenin dijital ortamda metrajını sizinle yapmaya gayret ettik. Bu projeyi bir kez daha şu şekilde size tam göstereyim arkadaşlar. Bu projenin çıktısını da alma imkanınız olursa alırsanız sizin için faydalı olacaktır. Öncelikle böyle bir değişiklik yaptığım için kusura bakmayın. Olağanüstü ortamlardan geçiyoruz. Bazen böyle olağanüstü durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Sizi çok fazla dijital mesafede zorlamak istemediğim için böyle bir yolu seçtim. Eğer bir bire yüz yüze olmuş olsaydık projemizi aynen kullanacaktık arkadaşlar. Haftaya yine beton metrajını yapmaya devam ederek dersimize devam edeceğiz. Sizlere sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.